Baskın hafta sonunun savaşlarını yapacağız. Bunları göstereceğim. 2 saldırıda nasıl üçlenir veya 3 saldırıda nasıl üçlenir. Bunlar hakkında sizlere biraz bilgi vereceğim. Hemen balonumuza binelim. Gidelim. Sonraki baskın diyelim. Ben arkadaşlar yan köydeki bütün hesapları buraya taşıdım. Tek tek bütün savaşlarımı yaptım. Ve geri klana taşıdım. Oradaki madalyonları da nasıl harcayacağız, onlarla ilgili bir günlük video çekerim sizlere. Evet arkadaşlar, ordumuz şu anda bu şekilde. Bu şekilde saldırı yapıyoruz. Önden bu şeyleri, isimleri şu an aklıma gelmedi. Onları atıyoruz arkadaşlar. Tomruk taşıyan mı diyoruz artık. Şunları da tek tek gönderiyoruz. Buraya ben diğer hesaplarla saldırmıştım. Zaten buraya bir saldırıda muhtemelen üçleyebiliriz. Önemli olan arkadaşlar iskelet büyüleriyle şu ana olan şeyleri, savunmaları indirebilmek. Onları indirdikten sonra gerisi kolaydır. Onları indikten sonra zaten ne kalıyor geriye? Çar çöp kalıyor. Bunları da indirebilirsek çok daha iyi olur. Ama atarken biraz dikkat edin. Onun etrafında süper büyücü kulesi varsa o süper büyücü kulesi iskeletlerinizin hepsini tamamen yok edebiliyor. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Tekrardan buraları zaten iskeletler alacaktır. Fazla bir ordu bırakmamıza pek gerek kalmayacak. Çünkü alırlar diye ümit ediyorum. Arkadaşlar bugün 41 olmuşuz. Muhtemelen bu videoyu attığımda 42-43 olabiliriz. 41 kere maşallah dileyelim. Diyelim diyecektim tam yine. Diyelim. 41 kere maşallah arkadaşlar. 41 abone olduk. Sizler de eğer severek beni izleyip takip ediyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı arkadaşlar lütfen unutmayalım. Bu şekilde burayı da hallettik. Şuradan inşaatçının üstüne de bir saldırı gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonra iskeletleri attık. İki parmak bırakıyorum, o şey yapıyor. Tablet biraz hassas arkadaşlar. Bu konuda çok hassas bir tabletim var.
Sabahtan beri video yapıyorum. Şu Hog Rider sesi hala sürekli kafamda. Sürekli canlanıyor. Hog Rider. Kafamın içi yani hep Hog Rider. Arkadaşlar bilerek sonuna kadar bekliyorum. Hani şu saatten sonra ne alabiliriz ki? 3-4 tane bina. Sadece beklememin sebebi şu yerlerin açılması. Oralar açılınca güzel oluyor. Yani asker bırakma yerlerimiz daha da fazla geniş alan oluyor. Arkadaşlar çok çocuklu bir mahallede oturuyorsanız böyle bir sorunlar var. Sürekli çocuk sesleri. Şunu şuraya atalım. Orada zaten vardı. Biraz geriden bırakıyorum arkadaşlar. Şu tomruk. Tomruk atar mı oluyor bunlar? Bir şey barbardı ama isimlerini unuttum. Siz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar ismini bana. Söylersiniz. Hog Rider. Burada muhtemelen 3. saldırımızda üçleyebiliriz gibi geliyor. Çünkü çok şey kaldı. Şunu da gönder. 3. saldırıda üçleyeceğiz arkadaşlar muhtemelen. Şu ilk şey gibi olan şeyi keşke indirseydik. Çok daha güzel olacaktı. Ama maalesef indiremedik. Tekrardan harita diyoruz. Arkadaşlar sabahtan beri benim gibi saldırı yaparsanız siz de sıkılırsınız. Bir an önce bitmesini istersiniz. Ben size mantığı gösteriyorum. Bu şekilde ilerlerseniz her türlü 3 yıldız alabilirsiniz. Ben hava savunmalarına bile havadan gönderiyorum. Hiç fark etmiyor bana. Artık şu saatten sonra ne fark edecek ki? Köy üçlendi.
Şu ejder kayalıkları var ya, hiç sevmediğim yer ya. Arkadaşlar buraya da saldıralım bakalım. İşte görüyorsunuz. Saldırılıyor diyor. Saldıran yok. Gelen köy yok. Buradan da alabildiğim kadar şey alayım arkadaşlar. Buradan süper büyücüleri de bırak. Cehennem iskeletler çıksa o cehennem iskeletlerle oyalanacak. Buradan bir tane daha gönder. Buradan şuna bir tane daha gönderelim. Şu süper ejderlerden nefret ettiğim kadar başka hiçbir şeyden nefret etmiyorum. Kaldı 3 tane, şuna gönder. Onu süper ejder muhtemelen alacaktır. Şuna da bir tane gönderelim. Şurayı alalım arkadaşlar. Aldıktan sonra teslim olalım. Harita diyelim arkadaşlar. Ve bunu ben direkt binaya arayacağım herhalde. Aynen bu şekil binayı ver gitsin arkadaşlar. Ben öyle çok hani video dışında olsaydı bakardım, bir tane bir yükseltme varsa benim yeten ufak yükseltmeler, onları harcıyorum arkadaşlar. Yükseltmeleri tamamlıyorum tekrardan gözükmemesi adına. Şuradan da sizlerle birlikte bir görev yapalım. Ne kadar basit bir görev yapabileceğimizi sizler de görün. 1 milyon kullanarak birçok oyunculu savaşta bir yıldız kazan diyor mesela. Şunu alalım. Şuradan takviye isteyelim arkadaşlar. Zaten tam 1 milyonluk yer kalmış. 1 milyonluk diyecektim aslında. Dedim zaten. Şöyle bakalım. Bir yıldız alsam yeterli arkadaşlar. Ben ganimeti video dışında kasıyorum zaten bunlarda.
Dün attığım video çok geç yüklenmiş. 20 dakikalık bir videoydu. Neredeyse bu sabah öğlen gibi yüklenmiş. Neden öyle oldu arkadaşlar? İnternetin sıkıntılığında her şeyde bir sıkıntı var. Hani video çekmem açısından mı, çekmemem açısından mı tam bilmiyorum ama her şeyde bir sıkıntı var. Ejderleri şöyle spamladım. Ben görev yapıyordum arkadaşlar. O yüzden cadı vardı klan kalesinde. O görevi tamamladım. Yanlışlıkla şeyin gücüne bastık. Skillini açtık. Büyük korucuya basacaktık. Şampiyonu açtık arkadaşlar. Kraliçe oradan binayı alır. Kara iksiri de oradan alırız arkadaşlar. Bu iş burada biter. Ama 1000 kara iksir var toplayıcıda. Muhtemelen şu aşağıdaki toplayıcıda da var. Ve şuradaki toplayıcıda da var. Hepsini alabiliriz arkadaşlar ya. Bu köy üçlenir. Mi? Kraliçe yanlış yere gitmiş arkadaşlar. Zor üçlenir. Kraliçenin özelliğine bastım. Oradan kara iksirimizi de aldık. Ve altınımızı da aldık. Kara iksir sıfırlandı işte. Bütün kara iksirini aldık. Ganimet zaten pek o kadar önemli değil. Seri bir şekilde savaşıyorsak ganimet o kadar önemli değil arkadaşlar. Ama olsun, biz yine de ganimetimizi de alalım. 3 yıldızımızı da alalım. Ana köyde böyle arkadaşlar. Her saldırıda üçlüyorsun. Hani ordum full. Taktiğe de gerek yok. Taktiği sadece belediye binası full. Yani sana eşdeğer bir köy olursa onlara uyguluyorsun. Yani düzen analizi falan yapıyorsun. Öyle saldırıyorsun. Zaten şu anda tek tip saldırılar var. Süper okçulu, görünmezlikli saldırılar var. Onları gerçekleştiriyoruz. Onları da yapınca zaten köy üçleniyor. Evet, böyle bir mücadele hemen bitti. Görüyorsunuz. Çok oyunculu savaşlarda 100 duvar parçası yok et. Bunu da ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hemen klan kalesine geliyorum. Şunları sileyim. Şu an bunlarlık bir görevim yok. Ama gerçi klan kalesinde şu anda şey vardı arkadaşlar. Onu da silmem lazım. Bunu da nereden aldıysak biri attı herhalde.
Kaya balonunu alalım. Kaya balonuyla birlikte yapıyoruz arkadaşlar saldırılarımızı. Şuradan ordumuzu tazeleyelim. Ordumuz çıkarken biz saldırıya gidelim. Şöyle duvarların çok sık olduğu labirent düzenlere saldırmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü 600 duvar diyor.